Sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler, Deney Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle serinleten pervane deneyini yapacağız. Malzemelerimizi ambalajından çıkaralım. Deneyde kullanacağımız malzemeler: pil, pervane, motor, devre anahtarı, pil yatağı, ahşap maketler. Ahşap parçalarını birbirine monte edelim. Pillerimizi pil yatağına takalım. Pil yatağımızın arkasındaki bantı çıkararak pil yatağımızı yerine takalım. Devre anahtarının arkasındaki bantı çıkararak yerine takalım. Motoru gösterildiği şekilde monte edelim. Pervaneyi motorumuza takalım. Devre anahtarına basarak sistemimizi çalıştırabiliriz. Serinleten pervanemiz hazır. Bir başka deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.